Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yapay zeka ile nasıl para kazanabileceğinizi anlatacağız. Evet, yanlış duymadınız. Yapay zeka sadece filmlerde veya bilim kurgu romanlarında değil, artık hayatımızın her alanında ve para kazanmak için de kullanabileceğimiz bir teknoloji. Bu videoda sizlere yapay zekayı kullanarak nasıl ek gelir elde edebileceğinizi, hatta belki de nasıl zengin olabileceğinizi göstereceğim. İnanılmaz fırsatlar var ve bunları kaçırmak istemezsiniz. Hazırsanız hemen başlayalım. Yapay zeka dünyasının kapılarını aralıyoruz ve sizleri de bu yolculuğa davet ediyoruz. İlk olarak freelance işlerden bahsedelim. Artık birçok şirket ve kişi, işlerini daha hızlı ve verimli bir şekilde tamamlamak için yapay zeka destekli araçlar ve hizmetler arıyor. İşte tam burada siz devreye giriyorsunuz. Grafik tasarım, yazılım geliştirme, veri analizi gibi alanlarda kendinizi geliştirebilir ve yapay zeka destekli araçları kullanarak freelance işler yapabilirsiniz. Örneğin, yapay zeka destekli bir logo tasarım aracı kullanarak saniyeler içinde profesyonel logolar oluşturabilir ve bunları müşterilerinize satabilirsiniz. Yapay zeka sadece iş yapmak için değil, aynı zamanda yatırım yapmak için de kullanılabilir. Yapay zeka destekli yatırım platformları, piyasaları analiz ederek ve sizin için en karlı yatırım fırsatlarını belirleyerek paranızı katlamanıza yardımcı olabilir. Kripto para birimleri veya borsa gibi alanlarda yatırım yapmak istiyorsanız, yapay zeka algoritmaları sizin için en doğru zamanda alım-satım yaparak riskinizi minimize edebilir ve kazancınızı maksimize edebilir. Chapter üç. İçerik üretin, yapay zeka yayınlasın, siz kazanç sağlayın. İçerik kraldır. Evet, internet dünyasında içerik her zaman önemliydi ve hala da önemli. Ama artık içerik üretmek için saatler harcamanıza gerek yok. Yapay zeka destekli yazılım ve araçlar, sizin yerinize blog yazıları, videolar, sosyal medya içerikleri ve daha fazlasını oluşturabilir. Tek yapmanız gereken, hangi konuda içerik üretmek istediğinizi belirlemek ve yapay zekanın sihirli dokunuşuna güvenmek. Oluşturulan içerikleri web sitenizde yayınlayabilir, sosyal medyada paylaşabilir veya hatta satabilirsiniz. Chapter dört. Kendi uygulamanızla milyoner olun. Yapay zeka tabanlı uygulamalar ve yazılımlar her geçen gün daha da popüler hale geliyor. Siz de kendi yapay zeka uygulamanızı geliştirerek bu dev pazardan payınızı alabilirsiniz. Endişelenmeyin. Kodlama bilmenize gerek yok. Yapay zeka geliştirme platformları, sürükle ve bırak arayüzleriyle kolayca kendi uygulamalarınızı oluşturmanıza olanak tanıyor. Uygulamanızı geliştirdikten sonra uygulama mağazalarında yayınlayabilir ve milyonlarca kullanıcıya ulaşabilirsiniz.
Chapter beş. Veri analizi uzmanı olun. Şirketlerin gözdesi olun. Veri, günümüzün petrolüdür. Şirketler, müşterileri ve rakipleri hakkında daha fazla bilgi edinmek ve daha iyi kararlar almak için büyük miktarda veri topluyor. İşte burada veri analizi uzmanlarına ihtiyaç duyuluyor. Yapay zeka destekli veri analizi araçları kullanarak şirketlere veri analizi ve stratejik danışmanlık hizmetleri sunabilirsiniz. Bu araçlar, karmaşık veri kümelerini analiz ederek anlamlı bilgiler çıkarmanıza ve şirketlerin daha akıllıca kararlar almasına yardımcı olmanızı sağlar. Outro, yapay zeka ile geleceğe hazır olun. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Gördüğünüz gibi, yapay zeka ile para kazanmanın birçok yolu var. Önemli olan, bu fırsatları değerlendirmek ve harekete geçmek. Yapay zeka teknolojisi her geçen gün gelişiyor ve bu da yeni fırsatlar doğuruyor. Bu nedenle, kendinizi sürekli olarak geliştirin ve yapay zeka dünyasındaki yenilikleri takip edin. Unutmayın, erken kalkan yol alır. Daha fazla içerik için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.